İşçi sınıfının birlikle mücadele ve dayanışma günü bir Mayıs, Dünya Sınıf Savaşı'nın tüm çıplaklığıyla görüldüğü ve şimdilik kazanılan sermaye sınıf olduğu küresel salgın günlerinde gerçekleşecek. Her gün binlerce işçi kardeşimiz ve aileleri koronavirüs salgını nedeniyle hastalanıyor veya ölüyor. Patronlar ve onlara ayrıcalık kıldığı diğerleri, onların ise korunaklı evlerinde, villalarında, ada, adacıklarında salgının biteceği günü bekliyor. Evde kalmaya bizler her gün çark dönsün denilerek madenlerde, şantiyelerde, depolarda, nakliye fabrikalarında, marketlerde zorla çalıştırılıyoruz. Madenler birer ölüm kuyusuna dönüştü. Her gün onlarca işçi kardeşimiz Covid on dokuz testi konuluyor. Bunlara karşı hükümet salgını fırsat bilerek patronları koruyan düzenlemeler bir işçi sınıfını açlıkla virüs arasında tercih yapmak zorunda bırakmış, bir maske dağıtımını organize edemezken işçilerin ölümüne çalıştırma koşullarını hazırlamıştır. Salgın bir kez daha gösterdi ki hayatın her alanına her et, var eden bizler ve bu düzenin çarkını durdurabilir. Kanımızı emmeye bir avuç azınlığı sırtımızdan atabiliriz. Kardeşler, işten kaçınma hakkı, ücretli izin, ücretsiz sağlık ve elimizden alınan tüm haklarımız için şimdi örgütlenme, birlik mücadele etme ve gür sesle haykırma zamanı. Ölümüne çalıştırılmaya karşı direneceğiz. Sömür, sömürüsüz, eşit ve özgür bir geleceğe kendi ellerimizle kuracağız. Yaşasın İşçi Birliği, yaşasın bir Mayıs.
Yaşasın bir Mayıs, yaşasın işçilerin kardeşliği.
Yaşasın bir Mayıs, yaşasın işçilerin kardeşliği.
Yaşasın Mayıs, yaşasın işçilerin birliği.
Kaldır.
Kaldır.